Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün saksı değiştirme yapacağız. Ben bitkileri çok seviyorum. Özellikle baharat türlerinin tazelerini yemeyi ve tüketmeyi çok seviyorum. Çünkü yemeklere ayrı bir lezzet ve tat verdiğine inanıyorum. Şimdi birkaç farklı çeşitli bitkim ve sebzem var. Onların saksı değiştirme işlemini yapacağız. Ama şöyle bir ayrıntı söylemek istiyorum. Şimdi bu bal kabağı fidanı ben kendim bu şekilde yaptım. Kışın almış olduğum bal kabağım vardı. Hatta bal kabağı tatlısı tarifimde de izleyebilirsiniz. Onun içerisinden böyle çekirdekleri çıkmıştı ve ben o bal kabağını çok sevdiğim için çekirdeklerini atmadım. Kuruttum ve bu şekilde hazırladım. Şimdi bunların tek tek bir yapım aşamalarını size göstereceğim. Burada ise acı sivri biber var. Yine bunu kış yazdan kurutmuş olduğum acı biberlerden içerisindeki çekirdeklerden aldım ve bu şekilde filizlendirdim. Burada da kıvırcık marulum var. Şimdi hepsini tek tek nasıl yaptığımı anlatacağım. Size ilk önce bitkilerimi ve baharatlarımı göstermek istiyorum. Şimdi size, sizlere masamdaki sebzelerimi ve baharatlarımı tanıtmak istiyorum. Taze biberiyem var. Ben taze biberiyeyi çok seviyorum. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde canlı ve parlak bir şekilde duruyor. Bunu da saksısını değiştireceğiz. Burada da zahter var. Ben zahteri daha önce hiç tatmamıştım. Almış olduğum e, fidancıdaki abi demişti ki gerçekten çok lezzetli ve çok güzel. Özellikle salatalarda çok rahatlıkla tüketebilirsiniz demişti. Bu da taze kekik. Taze keki e, sevmeyenimiz yoktur. Özellikle et yemeklerine de çok yakışır. Bu da reyhan. Reyhanı çok seviyorum. Aynı zamanda evimize sinek girmesini de bir nebze de olsa azalttığını düşünüyorum ve bu şekilde olduğunu da inanıyorum. Çünkü kendim bunu gözlemleyerek yaşadım. Burada da nane var. Bunu da yine ben e, bitkiciden almıştım. Burada da yine e, acı süs biberim var. Şurada şöyle bir şey göstermek istiyorum. E, toprakları değiştirirken genel olarak gözlemlediğim şey daha sonrasında e, biraz da olsa kuruyor ve daha zor tutunuyor. O yüzden böyle bir bitki besinim var. Ben bunu A yüz bir marketten almıştım. Hem çok ucuz hem de çok uzun süreli kullanabileceğiz. Çünkü sadece bir kapağını bir litre suya döküyoruz. Çünkü çok etkili olduğu için bir kapağını direkt sebzelerimize ya da meyvelerimize eklemiyoruz. bir litre ya da bir buçuk litrelik suya bir kapak ekliyoruz sadece. Burada da toprağım var. Yaklaşık olarak yirmi kilo bir toprak. Tabii ki hepsini kullanmayacağım. Yine çeşitli saksılarım var. Şimdi saksı değiştirme işlemine geçebiliriz. Yaklaşık olarak bir buçuk litre suyum var. Onun içerisine şöyle bir kapak besin suyumu koyacağım.
Ben bunu sukulentlerime ya da kaktüslerime de ilave ediyorum. Gerçekten daha güzel ve daha canlı olmasını sağlıyor. Şöyle büyük, yani yaklaşık olarak bu saksı iki buçuk kilogram toprak alıyor. Bilginiz olsun. Bunun ayrıntısını vermek istiyorum. Şimdi toprağımı şöyle önüme alıyorum. Şöyle elimle, toprağım biraz da nemli bu arada. Bunun bilgisini vereyim. Kullandığımız toprak ne kadar güzel olursa bitkilerimiz ve sebzelerimiz o kadar güzel tutunacaktır. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi bu kadar ekledim. Bu esnada şöyle, yani yarısına kadar doldurdum. Gördünüz, şöyle şu şekilde altını suyla ıslatıyorum. Şöyle bir ayrıntı söyleyeceğim. Kesinlikle çok ıslatmıyoruz. İlk iki gün özellikle bu altındaki suyla beslenecek. İlk iki gün kesinlikle herhangi bir su verme işlemi yapmıyoruz. Şöyle ortasına hafif çukur yaptım. Yaklaşık olarak bir çay bardağı kadar su döktüm. Göz kararı, yani toprağımı ıslatacak kadar, kesinlikle sulu bırakmayacak. Toprağımı ıslatsın. Görüyorsunuz elim nemli toprak, yani bu, bu esnada nemli olmuş oldu. İlk önce biberiyemi alıyorum şöyle. Dikkatli olalım. Görüyorsunuz. Ben zaten bugün sabah yine bitkilerimi aynı şekilde aynı suyla beslemiştim. Görüyorsunuz çok güzel şekilde saçağını atmış. Daha sonra şöyle elimle biberiyemin etrafını toprakla beraber dolduruyorum. Bu esnada biraz etraf dağılabiliyor. Kusura bakmayın bunun için. Özellikle kartonun üzerinde yapıyorum ki hani sizler de bu görüntüden rahatsız olmayın ve etrafta fazladan dağılmasın. Bu şekilde ilk baharatımı yaptım. Yani şu şekilde ilk biberiyem hazır. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Yine bütün hepsini aynı işlemi yapıyorum. Bunu unutmuyoruz. Şöyle elimle alıyorum. Bu esnada bir şey söylemek istiyorum. Ben özellikle e, daha önce herhangi evde bir bitki ya da sebze yetiştirmedim. Eşimin tayininden dolayı Ankara'ya geldik ve ben biraz evde sıkılmaya başladım. Artık evde ne yapabilirim, nasıl vaktimi daha iyi geçirebilirim diye birazcık düşünürken böyle bir uğraş buldum. Yarısını dolduracak kadar toprak koyuyorum. Daha sonra biraz can suyu dediğimiz karışım sudan koydum. Daha sonra zahterimi alıyorum. Tamamen şu kök kısmından tutuyorum ki yolunmasın. Görüyorsunuz bu da zaten nemli. Çünkü ben sabah hepsini sulamıştım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu bitkiyi aldığım yerdeki e, abi bana şey demişti, hani dışarıda dursun demişti ama güneşte mi, güneşte durup durmayacağı ile ilgili bir bilgi vermemişti. Ben ilk eve geldim, tabii ki dışarıda dursun dediği için ben pencerenin dışarısına koymuştum. Yani sürekli güneş alan bir yere koymuştum ama orada zahterim öldü. Daha sonra ben güneş alan ama güneşi sabah alıp öğleden sonra güneş almayan bir yere koydum. Daha sonra tekrardan canlandı. Bunun da bilgisini vereyim. Tabii ki güneş alacak ama direkt e, gün ışığı almayacak. Bu şekilde zahterimizi de değiştirdik.
Özellikle bunları atmıyorum. Ee, başta da belirtmiştim. Bu şekilde e, çekirdekleri yeşillendirmek istediğimde bu şeyler, bu saksılardan yardım alıyorum. Zaten şimdi bunun da yapım aşamasını göstereceğim. Ee, babamlar özellikle yazın yaylaya gidiyorlar. Tabii ki kayınpederim de çiftçi. Onlar çok iyi anlıyorlar bu işlerden. Ben e, bal kabağını yaptığımda yani şey kayınvalidem dedi ki bunu evde nasıl böyle yapabildin dedi. Biraz da genlerimizde var herhalde. Şimdi de taze kekiğimi alıyorum. Yine kök kısmından tutuyorum. Yerleştiriyorum. Hatta bunun altına biraz daha toprak koyacağım. Çok az daha su dökeyim şöyle. Toprak ekledim çünkü. Ya şimdi ben su miktarını net olarak söyleyemiyorum. Görüyorsunuz elimle karıştırıyorum. Toprağım nemli ise tamamdır. Yani şimdi ben bir çay bardağı olarak size tarif ederim. Siz o kadar dökersiniz ama belki sizin suyunuz az ya da çok gelebilir. Daha sonra belki bitkiniz ya da sebzeniz tutmayabilir. Bunlara dikkat edelim. Şu etrafını dolduruyorum. Özellikle yaprakları içerisine gelmeyecek şekilde dikkat edelim. Sabah güneşi alan bir yere koyduğum için bakın bu şekilde çok güzel rengini korudu ve lezzetini veriyor yemeklerime. Şimdi reyhanımıza geldi sıra. Şöyle. Ben bu bitkileri aldığımda ablamı aradım ve abla dedim hani ben eve bitkileri aldım ve sebzeleri aldım dedim. O dedi ki bana mutlaka bunların yanına bir tane reyhan koy ki evine sinek dolmasın. E, reyhanı almadan önce evimde daha çok sinek vardı. Ama reyhanı aldıktan sonra sinek oranı da tabii ki azaldı. Gördüğünüz yine göz kararı su koyuyorum. E, ortalama bir çay bardağı diyorum. Ölçerek yapmıyorum. Bunun bilgisini veriyorum. Bu çok önemli. Yine kök kısmından alıyorum. Şöyle kenarlarında otlar varsa onları alalım. Daha güzel olacaktır. Şöyle. Bu reyhanı özellikle şerbetini yapıyorlar biliyorsunuz. Hem çok ferahlatıcı ve çok sağlıklı. Biz ama Antalya'da genellikle patlıcana kullanıyoruz. Patlıcan da çok güzel bir aroma veriyor. Tabii ki pizzada da çok güzel oluyor. Evet, bunu da bu şekilde değiştirdim. Şimdi naneme geçtim. Nane çok küçük. Neden büyük saksı kullanıyorsunuz diyebilirsiniz ama nane e, çabuk büyüyen ve çok yer kaplayan e, bir bitki. O yüzden hani onu küçük bir e, saksıya dikersem daha sonra genişlemesi duracak ve solacaktır. Ona dikkat ediyorum. Özellikle naneyi olduğundan daha büyük bir saksıya ekiyorum.
Ama diğerlerine öyle yapmadım diyebilirsiniz. Evet, diğerlerine öyle yapmadım çünkü diğerlerinin büyüme oranı artık o kadar. Daha fazla büyümeyecekleri için ben onları o şekilde yaptım. Özellikle alır, alırken de sormuştum. Şöyle görüyorsunuz, elim nemli. Bu çok önemli. Mutlaka nemli bir toprağa dikeceğiz. Ve bu şekilde yaptıktan sonra ilk iki gün kesinlikle su vermeyeceğiz. Evet. Şunu da şu şekilde şöyle tam ortaya oturtuyorum. Zaten kenarlarından da nanelerim çıkmaya başlamış, küçük küçük filizlenmiş yani. Gerçekten insanın psikolojisine çok güzel bir şekilde etkisi var bu sebzelerin ve bitkilerin. Ben buna inanıyorum. Daha önce beslemediğim için ve evimde bakmadığım için pişmanım gerçekten. Bu kadar etkisi olacağını düşünseydim daha önceden evimde bu şekilde başlardım. Şimdi de süs biberim için saksımı dolduruyorum. İnşallah bunların büyüme aşamasını Instagram sayfamdan paylaşacağım. Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Şu şekilde suladım. E, şunu da belirteyim. Benim aldığım toprak hafif de nemliydi şimdi. E, ben tamamen e, su ıslatmıyorum. Eğer sizin aldığınız toprak çok kuruysa siz benim e, ilave ettiğim sudan biraz daha fazlasını ilave edebilirsiniz. Kesinlikle kuru bir toprak istemiyoruz. Keşke babam burada olsaydı, o, o daha güzel anlatırdı. Şöyle hani e, tabii ki bunları dikerken, saksı değiştirirken böyle yapraklar düşebilir. Hiç önemli değil. Daha sonra zaten dediğim gibi Instagram sayfamdan size bunların tek tek fotoğraflarını paylaşacağım. Ve siz e, farkı göreceksiniz. Ben balkonumda böyle suyu kesinlikle e, hani eksik etmiyorum. Sabah kalkıyorum, ilk iş olarak sebzelerime ve bitkilerime can suyundan çok çok az olacak şekilde veriyorum. Şimdi e, bal kabağını nasıl bu hale getirdiğimi göstermek istiyorum. Yani kayınvalidem bunun böyle olduğuna ve nasıl böyle evde yaptığıma gerçekten hayret, hayret etti. Ki kendisi de çiftçi olmasına rağmen. Şu şekilde görüyorsunuz. Ben bu tür saksıları kesinlikle atmıyorum. Çünkü filizlendirme aşamasında hep bu tür saksılardan yardım alıyorum. Bu tür saksım bitmiş olduğu için şöyle bir plastik kaptan yardım aldım. Şöyle yine yarısına. Görüyorsunuz. Yarısı kesinlikle çok az değil. Yarı, ya yarı ya da yarıdan biraz fazla su ekliyorum. Yarıdan fazla toprak ekliyorum. Görüyorsunuz, şöyle yapıyorum.
Buraya iki tane ekiyorum. Çünkü daha sonra yani bu şekilde filizlendirdikten sonra zaten saksısını değiştireceğim için ekstra bir şey gerek yok. Görüyorsunuz bu şekilde koydum. Üzerini kapattım ama üzerini çok kapatmıyorum. Bu sefer bal kabaklarımız çıkarken zorlanacak ve istediğimiz gibi büyümeyecektir. Belki içerisinde çürüyebilir. Buna engel olmak için altına daha çok, üstüne daha az toprak ilavesi yapıyorum. Gördüğünüz üzerine de kesinlikle toprak ilavesi yapmıyorum. Ve kesinlikle bu aşamadan sonra iki gün boyunca su vermiyorum. Bu çok önemli. Şimdi de şu şekilde bunu yeni almıştım. O yüzden hani bu şekilde nasıl filizlendirdiğini göremeyeceksiniz ama tabii ki Instagram sayfamdan takip edersiniz. Hepsinin tek tek nasıl, hangi aşamalardan geçtiğini görürsünüz. Bu da kıvırcık marul. Hepsini ekersem tabii ki çok gelecek ve kullanamayacağım. Ben bunu pazardan aldım. Bildiğim ve güvendiğim kişilerden aldığım için kesinlikle bir tereddütüm olmuyor. Şimdi yine şöyle saksımı toprakla dolduruyorum. Görüyorsunuz kum gibi bir toprak değil. Gayet güzel bir toprak. Evet, şimdi yine ben e, suya can suyu diyorum bu arada. Çünkü içerisine besin suyu koyduğum için. Evet, bu şekilde elimle karıştırıyorum. Enerjimi, stresimi, gerginliğimi bu toprak sayesinde de atıyorum tabii ki. Üzerine çok az yine toprak ilavesi yapıyorum. Kıvırcık marulum vardı, şöyle görüyorsunuz. Tabii ki sayamayacağım. E, hepsinin de zaten çıkacağını düşünmüyorum. Şu şekilde serpiyorum. Bir çay kaşığı kadar ancak vardır. Şöyle serptim. Elimle dağıtıyorum. Üzerine şöyle çok geçmeyecek kesinlikle, çekirdekten ektiğimiz zaman kesinlikle üzerine çok geçirmeyeceğiz. Bu çok önemli. Ortalama iki hafta sonra filizlendiğini görebileceğiz. Yani ben size iki hafta sonra bunların nasıl olduğunu Instagram sayfamdan göstereceğim. Bunu da bu şekilde yaptım. Şimdi şöyle bir şey ifade etmek istiyorum. Ben sizin görmeniz için şöyle derin bir yoğurt kabım var. Bu yoğurt kabını alacağım. Bal kabağımın bir tanesini. Çünkü biliyorsunuz bal kabağı çok yaprak ve çok büyür. Aynı zamanda büyük sebzesi olur. O yüzden hepsini yapamam. Şöyle bir yoğurt kabım var, görüyorsunuz. Şöyle mutlaka altı delik bir e, saksınız ya da böyle bir yoğurt bakırınız varsa şu şekilde altına birkaç tane delik açalım. Bu çok önemli. Eğer ektiğimiz sebze ve bitkiler e, hava almazsa saksının içerisinde çürüyecektir ve istediğimiz şekilde e, sonucunu alamayacağız. Görüyorsunuz çok değil. Eğer çok açarsak tabii ki içerisinde de su durmayacaktır. Şöyle sadece toprak nefes alsın.
Dört tane delik deldim. Şöyle yine ben sizin görmeniz için buna bir tane bal kabağı ekeceğim. Diğer kalan bal kabaklarını da bahçe, bahçeye ekeceğim. Büyük bir sitede oturuyoruz ama herhangi bir şey olacağına inanmadığım bir yere ekeceğim. Zaten bahçede düzenli olarak sulandığı için ve kabak da suyu sevdiği için herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi bir tane bal kabağını ben denemek amaçlı balkonumda ekeceğim. Şöyle ki anneme sorduğumda annem dedi ki evet balkonuna ek ama şöyle yap, yetişkin bir bal kabağı boyutuna geldiğinde kabakların altına bir şey koy ve o şekilde büyüyebilsin ve kabak kendini zedelemesin demişti. Görüyorsunuz bunu daha çok ekledim bu sefer. Yine şöyle can suyundan döküyorum. Buna daha çok ekledim çünkü saksım daha çok toprak aldı. Şöyle yine alttan üstten karıştırıyorum. Etraf biraz kirlendi. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi ben buraya aslında çok ekmişim. Burada yaptığım tek hata şu. O kadar yani ektiğimin hepsini çıkabileceğini tahmin etmedim. O yüzden çok ektim. Şöyle yanlardan da çıkmaya devam ediyor. Şöyle görebilirsiniz. Mesela şuradan bir tane geliyor. Şuradan yine şöyle bir ikişer tane geliyor. Şöyle altına bakın. Bütün hepsini e, saçakları kaplamış bal kabağımın. Şimdi zarar vermeden almak istiyorum. Şöyle elimle hafif oradan ayırmak istiyorum. Bayağı <laughs> tutunmuş şimdi. Görüyorsunuz çok sağlıklı ve çok güzel. Eğer ben benim dediğim yöntemle yaparsanız kesinlikle herhangi bir şey olmayacaktır. Ya da şöyle iki tanesini deneyeyim. Görüyor musunuz? Şöyle şu şekilde bile çıkmış. Şöyle göstereyim. Çekirdek çok güzel beslendiği için ağzını açmış çok güzel ve e, bal kabağı fidanını bizim için vermiş. Bu da verecekmiş <laughs> bence ama ben bunu geriye dikeceğim. Tekrar olacağına eminim. Şurada da yine şu şekilde var. Yine ekmiştim. Dediğim gibi tabii ki hepsi olmadı. Ama benim tahmin ettiğimden de daha çok oldu. Şu şekilde bunlar da ağızlarını açmışlar ve bunlar da olacaktır. Bunları ben yine bahçeye ekeceğim ve orada size Instagram'dan paylaşacağım. Şöyle ben iki tane ekeyim sizler için. Eşim de öyle diyor çünkü. Ama tekrar göstereyim. Görüyor musunuz? Saçak, saçakları nasıl güzel olmuş. Çok sağlıklı ve çok güzel. Balkabağı e, tatlımın videosunda da balkabağı o kadar lezzetliydi ki bu çekirdekleri atmaya kıyamadığım için böyle yaptım. Daha sonra balkonda nasıl büyüttüğümü de sizlerle Instagram sayfamda paylaşacağım. İnşallah bu kışta balkonumdan toplayacağız balkabağını ve balkabağının tatlısını e, kendi büyüttüğümüz kabaklardan yapacağız. Biraz daha doldurayım. Şöyle hafif de bastırayım. Çünkü biliyorsunuz ki kökü bayağı vardı. Sarsılmasın ve kurumasın istiyorum.
yirmi kiloluk toprağın hemen hemen hepsini kullandım. En son yine göstereceğim tabii ki size de. Evet. Kesinlikle artık su ilavesi, bu aşamadan sonra su ilavesi yapmıyoruz. Bu çok önemli. Şöyle şunu tekrar geriye dikeceğim ki kendini bırakmasın. Doğanın mucizesi bence. Yediğimiz sebzelerden, meyvelerden tekrar bu şekilde elde etmek gerçekten insanı çok mutlu ediyor ve insana ayrı bir moral motivasyon sağlıyor. Bunu da bu şekilde yaptım. Görüyorsunuz. Şu şekilde de acı biberlerim vardı. Bu acı biberler gerçekten baya baya bir acı. Şimdi toprağım az kaldığı için bu esnada artık büyük saksıma değil, sadece şu küçük saksıma yapacağım. Eşim dedi ki çok küçük filizleri neden hani şimdi değiştiriyorsun, biraz daha dursun dedi. Ama herhangi bir şey olacağını düşünmediğim için filizim yani saksısını değiştireceğim. Eşim bana bunları nasıl filizlendirdim, yani tohumunu nereden bulduğunu sormuştu yani. Annem bana kışın geldiği zaman kuru bu şekilde kendi bahçemizden kurutmuş olduğu gerçekten ekstra ekstra acı bir biber. Yani hani atom dedikleri mezedeki kullanılan biberlerden bu da. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde bir tane şöyle iyice açayım. Elimde zaten iyice kirlendi, daha güzel görebilirsiniz. Ben bu filizleri bu kurumuş acı biberden elde ettim. Nasıl yaptım? İlk önce bunu bu şekilde iyice kırdım birkaç tanesini. Daha sonra birazcık suyla ısladım ki kendine gelsin ve daha güzel bir şekilde filizlenebilsin diye. Yani daha önceden kurutulmuş ama tabii ki köy hani köy biberi, hani tohumunun kendi tohum kendimizden, hani geleneksel, hani anneannelerimden, babaannelerimden gelen bir tohum. O yüzden tabii ki geriye de bize bu şekilde doğa geriye verdi. Yine şöyle dolduruyorum. İnşallah bunlar da istediğim gibi güzel bir şekilde büyürler ve bu şekilde turşularını da yapacağız hep beraber. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz bayağı bir aslında var yani içerisinde. Bu olmaya tabii ki devam edecek. Bu aşamada dikkatli olalım. Hani ben siz görün istediğim için bu şekilde hemen yapıyorum. Tabii ki ben bunu iki hafta sonra da yapabilirim. Bu e, biberlerin çekirdekleri daha küçük olduğu için filizlenme aşaması da daha uzun olacaktır. Yani bal kabaklarına göre biraz daha geç olacaktır. Yani ben bu ikisinin filizlendirme aşamasını aynı anda ve aynı günde yaptım. Bütün sulamalarını da yine beraberinde yaptım. Yani bütün hepsinin. Yani nedeni nedir? Tabii ki bal kabaklarının çekirdekleri daha büyük ve daha iri. Daha sonra da daha büyük, daha irileşeceği için küçükken de daha büyük ve daha iri oluyorlar. Tabii ki bunların da boyutu o kadar çok iri olmayacağı için bu şekilde küçük küçük yavaş yavaş ilerliyor büyümesi de. Şimdi yine bu şekilde can suyumu veriyorum.
Elimle karıştırıyorum. Ortalık çok kirlendi, kusura bakmayın. Bu şekilde yapıyorum ki toprak sebzemi, bitkimi iyice korusun ve istediğim sonucu bana versin. Şu şekilde şöyle görüyorsunuz. Şöyle nasıl çekirdekten çıkmış resmen böyle bir bebek gibi. Yine bunlar buradan çıkmaya ve e, olgunlaşmaya devam edecek. Şöyle destek vereyim. Birazını tabii ki yine bunun içerisinde bırakacağım. Çünkü siz görün diye hepsini bu şekilde yapıyorum. Şöyle bir kök daha alıyorum. Şöyle köşesine. Çok narin davranıyorum yalnız. Böyle, böyle pat diye yapmıyorum. Böyle küçük dokunuşlarla toprakla buluşmasını ve kökten destek almasını istiyorum. Evet. Bunu da bu şekilde yaptık. Ben kilo olarak belirttim ama yirmi litre toprak kullandım. Yani şöyle bir avuç kadar da arttı, bilginiz olsun. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kendimiz için küçük bir bahçe oluşturduk. Gerçekten daha önce neden yapmadığım için o kadar pişmanım ki, hani o kadar çalışıyordum. Evet, çok yorgun ve çok eve bitkin geliyordum ama bu insana çok ayrı bir huzur ve mutluluk veriyor. Yani daha önce yapmadığım için çok pişmanım. Şöyle bir şey belirteceğim. Ortalama bir buçuk litre su almıştım. Ben bunun hepsini kullanmadım, gördünüz. Hepsini kullansaydım ektiğim bitki ve sebzelerim kuruyacaktı. Ben bunu kesinlikle atmıyorum. Mutlaka bu bittiği zaman bunu bu şekilde aynı şekilde devam ettiriyorum. Ve bunu balkonuma bitkimin ve sebzemin yanına koyuyorum. Her sabah kalktığımda ilk iş olarak çok azar su dökmek oluyor. Ee, bu şekilde hazırladık ama ertesi gün kesinlikle su verme işlemi yapmıyoruz. Saksı değişimini yaptık. Minimum iki gün sonra sulama işlemine geçiyoruz ve yine böyle bolca su dökmüyoruz. Kesinlikle topraklarımız nemlensin. Yani böyle elimizi toprak, elimizle toprak kontrol edebiliriz. Nemlensin, bizim için yeterli olur. Şimdi kalan, şimdi iki gün sonra vermeye başlıyorum dedim. Bu kalan suyumu veriyorum. Bu kalan suyum bittikten sonra da artık normal su vermeye başlıyorum. Suyun herhangi bir zararı yok. Ben ara ara veriyorum. Hani sürekli vermiyorum ama ara ara vermeye özen gösteriyorum ki sebzeme, bitkime ekstra bir dinçlik ve kuvvet versin diye. Eşimin ailesi Konya Ereğli'de yaşıyor. Çok güzel bir bahçesi var. Çok güzel meyveleri ve çiçekleri var kayınpederimin. Bahçesine ekstra bir özen gösteriyor. İnşallah bugünler geçer ve biz oraya gidersek sizler için çok güzel bir vlog tarzında bir video da hazırlayacağız. Ve oradan topladığımız meyvelerle kayınvalidemin reçeli ve salçası da çok güzel olur. Onlardan size salça reçel de hazırlayacağız ve turşusu özellikle kayınvalidemin çok meşhurdur ve kesinlikle iki yıl dursa bile erimez. Çok güzel olur. Kendi ailemin de Çok güzel bir bahçesi var. Bayağı büyük yapıyor babam bu işi. Ee, annesinden babasından kalmış zaten ve severek devam ettiriyor. Ben de Antalyalıyım aynı zamanda. Yaylamızda yapıyor. İnşallah o günleri görürüz. Mesela kayınvalidem e, salçayı kaynatarak yapıyor ama benim kendi annem ise salçayı gün ışığında, yani gün salçası yapıyor. Hepsinin ayrı ayrı bir lezzeti ve aroması var. Ben hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Bu güzel e, videoyu sizinle paylaştığım için çok e, mutlu oldum. İnşallah sizler de bu şekilde doğayı ve bitkileri seversiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.